Hepinize merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte yorumcu çok ve pek bir videoyla karşınızdayım. Wow! Helal olsun lan, helal olsun. Bayağıdır da böyle fantastik videolar çekmedim. Şimdi arkadaşlar bugün başta ne görüyoruz bilmeyeyim. Para tek blok işte, elli kuruş tek blok olur falan filan. Ne görüyorsanız artık. Ufak çaplı ucundan clickbaitler. <laughs> Şimdi ucundan başlayalım. Direkt çok uzatmadan hemen. Wow! Gelin şimdi. Oy, maniler geliyor, maniler. Oo tamam. Bunlar arkadaşlar manileri toplayıp toplayıp bankaya yatırabilir. Buradan faiz geliyor mu? <laughs> Valla benim direkt ticari.
Evet, bu arada siz de benim gibi paraları katlamak isterseniz motivasyonunuzu kesinlikle kaybetmeyin.
iki iki yatırabilik bu arada lan. Neyse güzel, sekiz dolar yaptık. Oğlum ay daha fazla bize money lazım. Wow! Bir şey geldi. elli bin dolar. bin dolar. dört yüz dolar. Bizde on dolar var. on dolara bir şey alabilik mi? Bu ne oğlum? Allah'ım ne olur. Para isteyeyim. Para. O kadar param olsun ki. Dünyaya hükmedeyim. <laughs> Oo bir dakika, bunu nasıl alayım? Wow! Emerald pickaxe. Tamam, bunu aldık. Şu o zaman mantık olarak şuradan. Oy, devam edelim. O zaman böyle kıracak. Oğlum daha hızlı kırılıyor lan. Para parayı çeker diye boşan demiyorlar işte. Bak şimdi artık yine ikili koyuyuk. Şöyle şöyle koyacak. Tam sıkıntı yok. Şimdi bir dahaki hedefimiz muhtemelen yüz dolar mıydı neydi? Oo bir de bu ne? beş dolarlık. beş dolar da cukkallık ya, tertemiz. Sek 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 sek. Tamam çok güzel. Şunları da alalım, şöyle toplayalım. Oğlum bayağı iyi lan bu arada. Tamam kırdık kırdık. Oo şöyle. Oo.
Bir keyiflendim bileyim.
Şimdi şöyle şöyle kıralım. Devam edelim. İyi, ben bayağı para yaptım ya. elli dolara bir şey var mıydı acaba ya? Dur bir gideceğim bakacağım çünkü hatırlamayayım. Var lan. Vallahi var. Yemin ederim dümenden geldi dümen. Zing! Wow! Money Village Island. Bir dakika dur. Bunu şimdi şeyde deneyelim. Ne olur ne olur. Bu patlamasın elimiz. Wow! Oğlum bir dakika. Bir dakika buraya gitmem lazım. Dayı beni bekle. Valla para parayı çekiyor ya. Kim ne derse desin. Tamam ha, buradan ağrı gidelim. Tamam buradan da buraya çıkarız. Şimdi bir de bunların hepsi para ediyor olabilir. Dur şunu bir kırayım. Wow! Bu bir dolar ama ya. Dur şu. Hadi oğlum güzel bir şey ne olur. Bu da bir dolar. Oğlum bunlar bir dolar. Bize bir dolarlık şeyler böyle olmamalı. Böyle olma. Burada neler var? Oy güzel. beş dolarlık kağıda hemen çöktük. Şu bir dakika içeri tarafa. Dayı kalk bakayım, ben uyuyacağım. <laughs> Gündüz oldu mu lan? Tamam şunları da çalalım. Oy bu ne? Bu da beş dolarlık. Beklediğimden çok daha hızlı gelişik ben. Burada bir şey yok. Başka yok mu ya? Çalıp çırpabileceğim. <laughs> Yalnız ben burayı gördükten sonra bak özüme döndüm, ben çalıp çırpmaya başladım. <laughs> Açık bakayım ha buradan. Şu ağaçlardan herhalde şey yapabilirim bu arada he. Ağaçlardan baya bir para kasabilirim. Şu an öyle düşündüm. on dört dolar alsam güzel güzel baya tarım marım ne varsa ulan.
Her masada olabilir miyiz ya? Bir grup olarak bir de her şeyi yapamamalıyım.
Tamam buradan direkt böyle yapacağım. Sonra sink böyle yapacağım. Para kasmak hiç bu kadar zor olmamıştı falan. Aslında yok lan, kolay, kırk dolar. Çarp otuz. <laughs> İyi paraya bence bak vallahi diyeyim. Sink. Oy iyi para, iyi para, tamam. Şimdi buradan direkt seni bir diamond'la şey yapalım. Ondan sonra buradan gelip bu diamond'da sink diye bozduralım. Tertemiz. Şunların hepsini bir çöktük. beş dolarlıkları da çöktük. Tamam benim burada bir işim kalmadı sanırım. Herhalde. Galiba. Ben bu ada artık benim. An itibariyle. Bu adaya çökmüş bulunmaktayım. Derdi olan varsa da departmana yetebilir. Yani bir departmanımız da yok, o yüzden havaya iletebiliriz. <laughs> Oğlum yüz dolara bir şey var mı ya? Varsa ondan da isteyeyim ben. Bu nereye kadar? Sabaha kadar kasamayık biz bu parayı. Bir gidelim bakalım. Şu kaç dolar? Oy yüz dolar. Easy. Oğlum bir dakika dur. Bu sefer diğerine bakacağım. Buraya giremeyik. dört yüz dolar sıradaki. Tamam, sıkıntı yok, onu da alırız. Bu neymiş? One block upgrade. Bir gidelim bakalım. Oh, düşeyim sandım bir an. One block upgrade. Upgrade isteyeyim. Oy. Şimdi beş dolar mı gelecek? Bir dakika. Oğlum paralar arttı lan. Tamam bir dakika dur. Şimdi ne kadar geldiğini görmem gerekiyor o yüzden. Oy. Oğlum çok geri. Tamam güzel güzel güzel. Hemen dört yüz dolar yapalım. Hemen hızlısından.
One hour later.
Tamam. Oo, money. Oğlum boşa demirler valla. Para parayı çekiyor abi. Kim ne derse desin ya. Oo bir dakika lan. Burada dört yüz etmez ya. Etmez ya. Oğlum hadi lan. Hadi lan eder mi lan? Wow! Etti. Vallahi fazlası bile etti. Professional böyle bir şey işte. Tamam şimdi dört yüz dolarlık bu ne işe yarıyor şimdi? Bu ne? Cave Island. Oo! Oğlum madene gidik. Yine düşeyim sandım. Ne taraftan gelecek bu sefer? Oy, buraya geldi. Tamam gel oğlum. Sırada sen varsın ben. Ama bir dakika. Seni unutmamız <laughs> lazım. Diğeri bin dolardı sanırım. İnşallah bin dolardır. Hatırlamayayım çünkü. Sönk sönk sönk. Bu arada arkadaşlar size tam bu sırada like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Onu da belirteyim. Bir de yorum atın. Hepsine kalp açacağım söz. O değil de beklediğimden çok daha iyi geldim ha. Tamam. Şimdi bunlar ne? Oy, beş dolarlık veri. İşte hislerimden asla yanılmam okey. <laughs> bin dolar iyi para he. Kimse bir günde yapamıyor. Oh, keyfim yerine geldi vallahi. Daha fazla daha fazla. Oğlum düşeceğim sandım bir an, bileyim mi? Bir aklım gitti de. Şunları bir alalım. Oh, bak paranın sesi işte insanı keyiflendiriyor, anladın mı? Sonuç olarak para ya. Buradakiler ne? Orada da bir şeyler var he. Dur ben bir oraya da gideceğim. Bak orada bir uyandım. Burada farklı şeyler olabilir. Bu ne? Oy, orada bir şey var. Kanki dur daha. Kurban olayım. Oğlum orada lan görünmez örümcek var ya. Bir dakika dur. Bunlar bana para verin. Allah beyler pardon. Oğlum bu niye o kırılmıyor? Tamam paralarımı alayım da gerisi. Bu da önemli. Aha, dur valla. Oğlum bir durun lan. Abi panik oldum. Ben buradan nasıl çıkacağım? Abi ben gideceğim. Beni psikolojim bozdunuz be. Tehlikeli değil. Aa oğlum ekipman varmış ya. Ben bodozlama yukarıdan girdim mekana. Şimdi sıra sizde beyler. Kral beni az buradan açın. Topuzum var. Şu rüzgar topları da. Oy atabileyim. Şimdi selamun aleyküm. Sen yat aşağı. Oğlum yat lan aşağı. Aa! Reis ne haber? Allah'tan ölmedik yani. Öldük. <laughs> Şimdi bu sefer farklı şeyler deneyeceğim. Yat aşağı. Oğlum topuz niye iki buçuk saat? Ya abi bu topuz ama. Oğlum yürüyün gidin lan. Aa, oğlum çok stres oldum bak. Beyler siz sıkıntılı mısınız? Topuz çıkana kadar gün bitiyor be oğlum. Yan lan. Kahrol düşman.
Al sana bombe.
Oo beyler bir saniye. Abi yapma artık. Arkadaşlar ben bunlarla hiç uğraşmayacağım. Ben zaten bin dolar lazım. Ben bin doları buradan gaza gaza şey yaparım. Ben herhalde mecbur ineceğim gibi oraya ama. Bu rüzgar topları yeterli değil beyler. Gel gel. Tam araya doğru. Tam kıvama gel. Aynen öyle. Tamam çok fazla şey yapmaya gerek yok. Ben bin dolarımı alıp gitmek isteyeyim. Acilen. Aa, çok az kaldı. Tamam şuradan bir beşlik geldi. Bitti. Tam bin dolar. Vallahi bin dolar. <laughs> Şimdi buradan bin dolara bu aletimizi de alacağız. Bu ne? Oy, okyanus adası. Wow! Severiz men. Okey. Zınk bir tane de okyanus. Oy.
Bu adayı kırarsak herhalde ödülü alacağız. Öyle bir şey. Tamam, sıkıntı yok. Bir gidelim şuraya ya. Ne varmış ne yokmuş. Burayı muhtemelen benim kırmam gerekiyor. Tamam. Burada bir şey var. Oy! Oğlum bak beni çıldırtma. Ben problemli bir bireyim. Haberin olsun. Vallahi problemleri var. Psikolojim bozuk. Psikolojim vallahi.
Oğlum sen niye mi?
Yan ulan! Yan ulan! Burada bir şey olabilir. Oy! Oh! Ben kaçar. Dur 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 dur. İyi sıkıntı yok. İyi sıkıntı yok. Sıkıntı yok oğlum. Oh oh. Oy! Yemin ederim nefesimi tuttum. <laughs> Daha yeter artık. Tamam bir de burada paralarımız var. Oğlum bu çok para, güzel. iki yüz dolar buradan cukka. altmış dolar da buradan. Şimdi bekle buradan bakalım. Ne kadarmış bu? beş bin dolar. İmkanı yok ben. Ben gideyim. <laughs> Şimdi ben burada bir teknik keşfettim. Bekle işinde. Şunu muhtemelen şuraya koymam gerekiyor. Oy tamam. Şimdi nefes alayım ben. İlk önce bir şeyleri çalıp çırpmamız. <laughs> Şurada bir çakallık gördüm. Oo kanki beleş. Takılın kanki, siz zaten orada kalmışız. Başka bir şey var mı acaba burada ya? Ya başka da bir şey yok gibi galiba. Sanırım. Şunları kırabilir mi? Bunlar bir işe yarayabilir belki. Yok yaramıyor. Burası bu kadar. Oğlum ben parayı nasıl kazanacağım? Ben beş bin dolar nasıl yapacağım beyler? Alo. Oğlum dur lan şuraya bakacağım dur. Buradan bir huylandım. Bura X işareti gibi. Oy vallahi var. Wow! Bir dakika tamam tamam tamam. Bir dakika bu sefer şey de geldi lan. Oğlum çok para geldi. Dur hemen bir çakallık yapacağım. Aynen hemen geldik. Şimdi burada ne var? One block upgrade mi? Zeng. Oğlum artık cidden zenginim. Burası bana çok para verecek hissettim. Şimdi de buradan öncelikle bunları bir gömelim. Yarasın yarasın. Keyiflendik vallahi keyiflendik. Buradan ne vereyim? Oğlum neler veriyorsun? Ama bir dolarlık kağıt bir daha verirsen hakikaten limoni olabiliriz. Para daha çok para. Daha çok para. Ya sanırım buradakilerle olur gibi.
One hour later.
Al. Bunu da hayrına attım valla. Sebebini ben de bilmiyorum. <laughs> Oğlum keşke atmasaydım onu ya. Son olarak ve beş bin dolar sonunda. Yeter artık, peşimi bırakın. beş bin dolar. Bu neymiş? Zing. Nether Island. Zing ve Nether Island. Oğlum. Tamam burası daha zengin işi gibi. Şöyle bir atalım. Ben oraya gittim ya. Hissettim şu an. Oy, tam yerine atmışım he. Yemin ederim. Şimdi burada ne var? Onu bir keşfetmemiz lazım. Money. Tamam bir dakika. Parayı gördüm mü otomatik. Gaza gelin. Burada bir şey var lan bu arada. Burada ne var? Aa, oğlum burada bir çakallık olabilir ha. Aa, içinde bir şey var. Bir dakika buradan bu ne işe yarıyor lan? Ha buradan winch'le bunları indiriyorlar falan filan misali. Reis buradan bir para mara bir şeyler varsa. Oo bir dakika şalkır mı? Hadi oğlum ne olur. beş dolar beş dolar beş dolar beş beş. Tamam okey. Abi elli bin doları ben normal bir şekilde yapamam. Şimdi burada bir şeyler var. Bu ne reis? Bu normal blaze. Tamam bunu kırdık. Oy kırk bin dolar mı? Oğlum kırk bin dolar ne alaka? Bu ne reis? Abi ayvayı yedik işte. Anladım bu eder. Bu kırk bin dolar eder. Reis yapma. You will die. Oğlum sen öleceksin lan, hayırdır? Ay ay ay. Oğlum çok kötü. Aa yandım. Tamam sıkıntı yok, iyiyiz. Burada bir şeyler var mı? Abi ben nasıl elli bin dolar nasıl yapacağım ben ya? Şimdi bir çakallık da parayı yetmiş beş bin dolar yaptım. Bu elli bin dolar. Sink. Bunu da aldık. Artık bitirdik. Reis şüphelendi. Bir de bu ne işe yarıyor?
New Last Island mı? Of, oğlum parama bak. Vallahi milyoner oldum. Az. Oo, sen neler değilsin Johnny. İşte bana bunlarla gel. Bunlar beş dolar mı hep? Abi şunu bir üç yüz beş yüz dolar yapsaydınız bari. Lan ortama bak. Oğlum. Aa, elli dolar yemin ederim. Para para içine yüzeyim. Allah çarpsın. <laughs> Dur şu an çok keyiflendim. Oo ver ver daha fazla. Para parayı çeker. <laughs> Bunlar ne? Oğlum bundan bile para düşüyor lan. Abi elli dolar ya. elli dolar sen ne anlatayım be. Evet arkadaşlar bugün de görmüş olduğunuz gibi dünyanın en zengin kurbağası olmuş bulunmaktayım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı, yorumları, desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet. Ben de şunların arasında biraz keyifleneceğim. Dur az bir dakika. Şöyle yapsam. Şöyle yapsam. Şöyle tam şöyle. Allah! Ulan para da olsam Allah'a çare yok. <laughs>